Arkadaşlar merhaba. Bu makinemiz Sarsanmatik. Yerli bir makinedir. Arkadaşlar onu size söyleyeyim. Parçalarını kolaylıkla her yerden temin edebilirsiniz. Kalite konusunda gerçekten çok kaliteli bir makine. Hani orijinal makinenin zaten parçaları çok iyi. Yani biz bunda zaten bir iki parça değiştiriyoruz. Fazla bir parça değiştirmemize gerek yok. Çünkü gerçekten makinenin kendisi çok iyi. Yani ben makineyi çok sevdim arkadaşlar. Hani siz de evde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onu size belirtmek isterim arkadaşlar. Yani apartmanda, evde ya da çocuğunuz uyurken rahatlıkla bu makineyi kullanabilirsiniz. Zaten par- yedek parça sıkıntısı çekeceğini zannetmiyorum. Çünkü zaten yerli bir marka, yerli bir üretim. Yani her yerden parçalarını bulabilirsiniz. Tabii bizden de temin edebilirsiniz arkadaşlar. Onu size belirtmek isterim. Yani siparişlerinizi e, ya beni arayarak verebilirsiniz ya da benim adıma satış yapan yerlerden e, satın alabilirsiniz. Yani kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E,